Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte dünya haritalı Minecraft on ikinci bölümdeyiz ve yanımda Berat var. Konuş artık.
Konuşmuyorum lan.
Bak, konuşmuyor, görüyor musun arkadaşlar? Terbiyesiz şu, terbiyesiz. Arkadaşlar, arkadaşlar buraya kaktüs farmımızı yaptık.
Sensin lan o.
Düzelttik ama hiçbir şey çalışmıyor. Buradan böyle gidiyoruz aşağıya. Burada böyle bakıyoruz ama hiçbir şey yok. Toprak falan çıkıyor. Arkadaşlar. Berat sen ne yaptın? Geleyim mi oraya? Berat geleyim mi?
Gelme, alma onları, alma.
Ha niye oğlum, sen mi satacaksın?
Allah Allah. Hayır kanka, ben topluyorum.
Niye oğlum, ben niye toplamıyorum? Yasak mı?
Sen çünkü sen yapmadın. Sen yapmadın, Allah Allah. Konuşma lan.
Tamam lan, kaktüs farmı çalışırsa ben ben onu kaktüs farmı şey yapacağım.
Oğlum bu şeker farmını kim yaptı? Şeker kamışı farmını.
Tamam oğlum, sen yaptın, anladık, en iyisi sensin.
Hayır hayır. Aa, sen başka zaman sen ol, ben seninkine dokunmam. Sen niye benimkine dokunuyorsun lan?
Lan oğlum an, tamam anladık anladık.
Arkadaşlar ego, ego fakir.
Ha fakir fakir. Bak arkadaşlar.
Evet, fakirsin.
Fakir diyorum.
Fakirsin. Fakir fakir.
Aynen aynen aynen.
Fakir fakir. Ego şey alsana, oy kasasını.
Kafası satmıyor mu? Sen bana bunu dedin ya.
Anahtarı at.
Ne attın? Ne yapacaksın lan?
Atsana oğlum.
Ne atacak? Kaç tane istiyor?
E, ne kadar varsa at.
Niye hepsini atıyorum? Bana da lazım bana.
At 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 hadi at. Atar mısın? Atacağım mı artık?
Allah.
Adam olacaksın Ego böyle.
Arkadaşlar buraya bambu farmımızı da genişlettik. Berat genişletmiş.
Şey genişlettik değil, ben genişlettim.
Evet. Bir de bana dedi ki ben hiç oynamadım. Sa şey bak oynamış, görüyor musunuz arkadaşlar? Yalancı olmuş. Yalancı bize yalan.
Oynadım bu arada, ben tek oynadım dedim. Ben tek oynadım dedim. <gasps> Ego bunlar ne?
Ne oldu? Ne oldu lan? Berat ne oldu? Berat ne oldu?
Ego. Ego bana neler çıktı biliyor musun?
Ne çıktı?
T P A Boston iki. Kabul et acil.
Ne oldu ki?
Ne oldu?
Kaktüsleri al, sana atıyorum.
Ne yapacaksın oğlum?
Bak.
Bu kadar mı?
Yok bir de bak neler çıktı.
Bu.
Elmas. Al bu senin olsun. Bu da senin olsun.
Nerede buldun bunu?
Bu da senin olsun.
Bana ayıp. Eyvallah Berat. Görüyor musun bana şey verdi. Neymiş ganimet bir.
Ego o kılıcı at lan.
Bu kılıcı mı?
Yok sende demir kılıcı vardı ya.
Al.
Heh, eyvallah.
Lan ne buldun oğlum söylesene.
Oğlum o oy kasasından kasa açtım.
He.
Ne çıktı biliyor musun?
Ne çıktı?
Bunlar çıktı. Bak bu. Bu.
Uy. Berat görüyor musunuz arkadaşlar?
Ego bunlar niye ekmiyor lan?
Lan oğlum sen sen bunları kırdın mı? Bunları ekmiştin burada.
Ben kırmadım bu arada.
Lan kim kırdı oğlum bunları o zaman?
Şey bir şey diyeceğim ayıp olacak.
Söyle. Söyle Berat.
Çete bak.
Oğlum Berat adam ol ya.
Bende elit var ha.
Tamam oğlum. En iyisi sensin.
Zaten oğlum. YouTube'a kaç para verince açılıyor şey? on beş dakika.
Ne? on beş dakika zaten maksimum on beş dakika zaten.
Tam ka şey adı neydi? Kaç para verince açılıyor?
Bilmiyorum ki. Bakmıştım at.
Gel ya buraya ne yaptım bak Ego gel.
Ne yaptın?
Bak bak. Gel.
He bakıyorum.
Bak Ego. Ego burada niye büyümüyor lan bunlar?
Ne bileyim oğlum bu.
Ego sana para atayım mı?
Kaç para atacağım?
Sana ne? Altın. Hayır lan öyle değil.
Kundir. Kundir.
Altın. Altın. Gönder. Worst on iki yetmiş sekiz.
Ego başkasına gönderdim lan.
Yemin et.
yedi yüz on beş altın başkasına gönderdim. Allah belanı vermesin.
Oha.
Ego yapacağın işi tüküreyim.
Ha ha kesin kesin.
Ya kandırdım seni. Hayır öldüm. Ana hiç canım gitmiyor lan. Ya bismillah. Of.
Sen bu kadar altın nereden buldun lan?
Ego. Şey. Çete yazıyorum bak önemli.
Berat Berat bak ya kötü bir şey yazma.
Yok yok ne kötüsü ya.
Arkadaşlar gününüz çok terbiyesiz, ben buna yazdım.
O verdi, o verdi, o verdi, o verdi.
Biraz bir dakika tek şeyi kara yapıyorum ha.
Lan hayır, lan hayır.
Bam. Bambu farmına kadar.
Ne lan?
T klimi bakayım yetecek mi? Kaç para lazım?
Oğlum burayı al, burayı. Şeker kamışlarını al, şeker kamışlarını.
Nereye alacağım? Orayı zaten almışım ya.
Yo hepsini almamışsın. Dur haritaya bakayım.
Şu arkayı büyütelim ya. Şu arka var ya. Şu bizim bal kabak.
Ego haritaya bakacağım. Ego dursana Ego, sussana.
Lan neye bak canım arkaya?
Haritaya bakacağım.
Hemen şey çıkmış lan.
Hey you. Ego o şeyi al bak. Bambu farmının hepsini al.
La yürü git oğlum, o kadar para paramız var, var biraz başka yerlere genişletelim.
E bambuyu al, al, al- almamışsın lan bambuyu.
Lan bambunun yarısını almamışız. Hayır yok.
Oğlum o, o şeker kamışını al bence.
Ha, bambu pardon şey sandım ha. Bir dakika.
Bambunun yarısını almamışım be.
Tamam al, bakayım yetecek mi? Seçilen alan sınırlı değil diyor bir dakika. Şuraya yapayım. Sizin seçilen alan sınırlı çekeyim ya. Şöyle iki yüz dört iki yüz dört altın lazım bize Berat.
Tamam toplayıp geliyorum ben.
Lan bari şey terk edilmiş yerlere gidelim de orada falan vardır.
Tamam.
Arkadaşlar buraya bayağı genişlettik. Siz buraya ne yaptınız lan? Tarla falan yapmışsınız buraya bir.
Orayı Recep yaptı ya.
Lan oğlum niye yaptın? Yaptın.
Ne bileyim ya. Gerizekalı dedim olmuyor. O ben bambu farmına bir kat daha çıkacağım ha.
Tamam.
Sen neredesin şu an?
Şu an Avrupa'dayım.
Yanına geleyim mi?
Gelme.
Tamam ben şey yaparım, başka yere gidelim.
Çünkü ben toprak topluyorum Ego.
Toprak mı satacaksın?
He, toprak satacağım Ego. Aklına. Aklına tüküreyim. Oğlum arada sırada videonun dakikasına bak kanka ya.
Kuzey Amerika'ya Kuzey Amerika'ya ışınlanalım. Ha?
Videonun dakikasına bak ya.
Tamam bakıyorum oğlum zaten. Uy, terk edilmiş yer.
Ego sen bu arada adam değilsin.
Niye?
Sen sahtesin Ego, çağırıyorum gelmiyorsun.
Aa bro.
Ego ha nereden parayı buldum biliyor musun ben?
Nerede?
Bir tane büyük kasaba vardı. Kanka, kasaba.
Ha?
Alo.
Evet.
Adam yolu bal kabağıyla yapmış.
Oha.
Cleanlememiş kanka, cleanlememiş. Bütün yolu sömürdüm ben. Bir de ev yapmış bal kabağından.
Anladım. Oğlum burada burada da burada da terk edilmiş yerler var lan.
Kasabanın dışına adam. O zaman kır. Ego bir yer buldum.
Yakın.
Ego bir yer buldum.
Ne?
Ego bunlar ne? Lan Ego ne buldum? Ego ne buldum?
Ne buldun?
Bu şans beni buluyor. Bu şans beni buluyor. Ego bir tane adam ölmüş.
Balkaba yok. Evet.
Ego, Ego zengin olduk. Ego zengin olduk.
Ne buldun oğlum, ne ne?
Zengin olduk. Zengin oldum. Ego ben zengin oldum, sen değil. O bir tane gerizekalı aşağı düşmüş.
Nasıl söyle oğlum, ne buldun?
Ego elmas set oldum.
Nasıl abi? Hiçbir şey yok burada ya.
Ego adam akıllı ol. Elmas set buldum.
Tamam oğlum, en iyisi sensin. En iyi... Tamam anladık.
Zaten en iyisinin iyisinin iyisi benim.
Oğlum bir şey yok burada ya. Çok ping var. Arkadaşlar biz bayağı geliştik. Ben kendi yerime ışınlanıyorum ya.
Benim sayemde. Benim sayemde.
Ha, tamam tamam.
Ego set oldum ha.
Çok ping var. Bu ne oğlum ya?
Yani arkadaşlar hala yorumlarda çekiliş açıklayayım diyorsanız açıklayacağız.
Ego zengin olduk ha. Ego demirci nasıl yapılıyor?
Demirci derken.
Şöyle teker teker abonelere bakacağız.
O arkadaşlar görüyor musunuz? Ar- Altımızda demir varmış bak.
Çekiliş yapacağız.
Burada boşluk görüyorum arkadaşlar. Neyse arkadaşlar videomuz bu kadardı. Sonraki videolarda gelişeceğiz bayağı. Şimdi hoşça kalın.
Yani abone ol.
Abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Ego zengin olduk.
Bye bye.